Selamlar. Bugünkü konumuz yiyecek içecek maliyeti. Hatırlayacaksınız, kiradan bahsettik, lokasyondan bahsettik. Daha sonra personelden bahsettik. Şimdi üçüncü konumuz yiyecek içecek maliyeti. Yemekler, iyi yemek yapabilmek için iyi malzeme kullanmalıyız. Ama bunu fiyatlandırırken ya da ciromuzdaki payı ne olması lazım? Gelin bunun matematiğini yapalım. Restoran matematiğine devam edelim. %25 diye geçer. Yani eğer bir tabak düşünün. Patates kızartması en basitinden. Ben bir tabak patates kızartması veriyorum. 100 gram veriyorum ve bu 100 gram patatesin bana maliyeti diyelim ki 10 lira. Yanında da ketçap ve mayonez veriyorum. Her gelenle beraber ketçap mayonez veriyorum. Onların da toplam maliyeti 5 lira, yani 15 lira. Bunun benim 4 katına satmam lazım ama ortalamada. Hemen böyle kolaycılığa kaçmayalım. Menü yazarken her şeyi 4 ile çarpalım. Oh çok güzel para kazanırız değil. Bazısında 2 ile çarpabileceğiniz durumlar oluyor. 3 ile çarpabileceğiniz, bazen 10 katıyla, 8 katıyla, 6 katıyla. Yani paçalda ortalamada 4 katına gelmesi lazım. Türkiye'de malumunuz protein, et, balık fiyatları oldukça yüksek. Bir eti atıyorum bir bonfile verecekseniz 4 katına satmanız oldukça zor veya bir balığı 4 katına satmanız zor. Ama mesela bir mezeden, yanına koyduğunuz bir tatlıdan balığı 3 ile çarparsanız mezeyi 5 ile çarparsınız. Eti 2 ile çarparsanız yanına vereceğiniz çorbayı 5-6 ile çarparsanız. Orada da bana soracak olursanız katma değerli ürünler üretmeniz lazım. Yani herkesin bildiği mesela bir mercimek çorbasını ne kadar lüks bir restoran olursanız olun satabileceğiniz fiyat belli. Bir ezogelin çorbayı, bir domates çorbayı satabileceğiniz fiyat belli. Ama onu birazcık süslerseniz Çanakkale domatesinden tütsülenmiş, içinde ayvalık laru olan, üzeri kabak çiçekli gibi veya bir gazpacho çorbası, dünyanın en basit çorbası. Ama gazpacho çorbasının çok fazla muadili yok veya bilinmeyen çorbalar, lezzetli çorbalar. Böyle şeyleri yaparken lezzetten de ödün vermeyelim. Lezzet çünkü en önemli şey. Lezzetten ödün vermeden eğer artı değeri olan ürünler satabilirsek bizim için çok önemli. Ve biz ayın sonunda diyelim ki 1000 lira ciro yaptık. Ay sonunda topladık topladık, ben 1000 liralık satış yaptım. Benim %25'i bunun faturalarımdaki gıda ve içeceklere sattığım, işte alkollü içecekler olabilir, alkolsüz içecekler olabilir, kahveler, çaylar olabilir ve yiyeceklerin faturalarının toplamı %25 civarında olması lazım. Eğer hesabı tekrar yapacak olursak %10 kiraya verdim stopajıyla beraber, %30 vergileriyle beraber elemanlara, personele verdim. Geldim %40'a. %25 de gıdama verdim, içeceğime verdim, %65'e verdim. Yaklaşık %10 kadar da diğer maliyetler var. Elektrik, su, telefon, işte çiçeklere verdiğiniz para, suya verdiğiniz, belediyeye işte verdiğiniz tabela vergisi gibi. %10 da onlara ekleyin. %75'e geldim. %75'ten sonrası sizin karınız. Eğer bu oranları atıyorum kiranız %10 olacak değil, %8 olursa ne güzel, o %2 size geliyor. Ben hep maksimumlardan, ortalamalardan bahsettim. Diyelim ki Maliyetiniz personel, daha az personelle çalışıyorsunuz. Herkes ister ama o zaman da kalite düşecek. İnsanlar bir daha gelmeyecek. Hep böyle açmazlar var. Eğer personel maliyetinizi %30'dan %25'e çekerseniz o %5 size gelecek. Aynı şekilde yiyecek içecek maliyeti. Bunu da aşağı indirirseniz bütün bunlar size gelecek. Bence en önemli konulardan bir tanesi de burada satışları arttırmak lazım. Belli bir noktada siz maliyetleri düşüremezsiniz ama satışları arttırabilirsiniz. Satışları arttırmak da belki başka bir günün konusu olsun. Ondan da bahsedelim. Bence oldukça önemli.